Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Daha kar var.
Burada da bir tane kar var. Aldım.
Lan da diyecektim ben de, nerede diyecektim ben adam daha nerede?
Tamam tamam başa alıyoruz. Merhaba.
Merhaba.
Ferhat'cığım hoş geldin. Hayırlı tezkereler.
Abi. Aha arkaya da onlar. Efendim abi.
Bak hepsi bilir. Yemin ediyorum var ya senin gelmeni dört gözle bekledim bak.
Doğru vallahi.
Vallahi bana bile anlattı ha. Bak ben kulağında yeniyim.
Dedim Ferhat'ı özledim. Ferhat'ı özledim.
Aslanım vay vay.
Bu ne ya?
Bot.
Bot geldi.
Ben kaskını vurmasaydım. Kask Sana.
Adam geldi adam. Geri mi çıksak ki?
Ka kar var mı onda? Değildi.
Kafamı resmen kileler yiyor.
Nerede?
Hile mi? Aha.
Abi.
Aha. Adam var.
Ay susturuculu sıkıyor bir de terbiyesiz.
Vay hayvan Allah hayvan.
Beni tek sanıyor.
O değil yalnız.
Oydu. Bize bakıyordu.
Mehmet ölecek.
Abi nasıl bir biber yapmış.
Arabası var lan. Araba olsa ben niye manyak gibi arkam sıra gideyim?
Değil mi? La bütün, Bütün adamları geride bırakın ama Semih'e geride bırakmayın.
Şurada da bir drop var.
Evde.
O kadar, O kadar olma hayvan.
Düşman görüldü.
İki kişi gördüm.
Başlayalım abi.
Şimdi...
Bekle biraz ya. Bunlar kapalı.
Dün Dün Garibim.
Seni gördü sanırım abi.
Yok ağacın arkasında görmedi ya. Bana denemedi o.
bana da denemedi.
Sırayla konuşun bak. Hop bayılacak şimdi birisi, iyi izleyin. Bak şimdi bak hop.
Şomazdı.
Aa siktir, kask güç gitti kafadan.
Pes gitti. Aşağı atladı.
Kardeşim adamlar tezek gibi aşağı atladı.
Kafada kafada iyi.
İnsan tezeği gibi hem de aşağı upuzun böyle düşüyor, dik düşüyor.
Tövbe yarabbim.
Bilmiyorum da ben buradan komik şeyler görüyorum yani dürbün açınca. Bak kafa gitti.
Helal.
Birisi burada.
Düşman görüldü.
Birisi evde.
Oynasan... Info atıyor mu? Burası burada. Ben, ben bakıyorum hiçbir şey göremiyorum ben.
Şurada.
Yo, atmıyor.
<laughs> Birisi burada diyor. Infoya bakıyorum nerede acaba diye.
Attım.
Kimse yok ortalıkta.
Evin köşesinde kıpkırmızı. Evde kırmızı ya.
Ha şimdi gördüm.
Akay abi hoş geldin.
Hadi ben geldim. Sen de hoş geldin birader.
Şimdi
Yeah.
Yeah.
bir takım bulmamız lazım kendimize. Oradan Ferhat'ı çarpsak.
Oy.
Aha.
Gitti lan. Helal Ferhat. A K'yi gene aynı kullanıyor kardeşim.
Yapıştır yapıştır.
A K değil M dörtçü de o.
Adama kar, kar attım yakından, gördün mü?
Aynen ya.
<laughs>
Arena zannediyor kendini.
Ufak bir şok atlattık. Neyse devam edelim. Leşlere bakayım. Ferhat yavaş yavaş.
Kim burası?
Ferhat yavaş
Var bir kişi daha
Yok abi, evde var bir tane.
<laughs> Sende de bir tane. Ay.
Geldi mi leş Mehmet?
Hayır.
Kanka şu, şu Godzilla kıyafetini değiştir. Gelen geçen mermiyi çekiyor üstüne.
<laughs>
Ye yeleğine mi çarpıyor? Boynuzlara mı çarpıyor? Ne bir şeye mermi çarpıyor.
İkisi birden gitti. Gitmedi.
Şaka yapmıştık. Kaçın. Bak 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 nereye attı bak. Ay bombacı var. Bak geldi. A V M
Abi, dürbün yok şeyde ya.
Ferhat'ı kaldırın lan.
Çatlar mısın acaba beni almak için?
Direkt çıkmayın, direkt çıkmayın.
Helal Musti, devam. Olan Semiha oldu.
Ha, ikisi de
Mehmet bir baktım sandıktan arası sokmaya çalışıyor kafayı.
Ha, dışarıdaymış. İkisi de yatalak olmuş.
Bir şey olmaz orada, bir şey olmaz.
Biri yandı yukarıda.
Maskaranın sandığı da güzel ama birader. Bir buz diyarı, bir A K M buz diyarı, bir de maskara. Bunların sandıkları muhteşem.
Ama kanka takım arkadaşlar için çok tehlikeli.
Ee, Mehmet için de o te tehlikeli.
Adam
Direkt ona ateş ediyor, adama değil.
Ben bir gün sıktım, bütün şarjörü boşalttım lan oraya.
<laughs>
Durduramadım kendimi. Full canları, full.
Aha.
Solda.
Evlerden, kayadan galiba.
Evlerin orada.
Dur Ferhat'a geçeyim. Ferhat da şov.
Tam evlerin oradan atmadı ya. Sanki Memo. Kayanın oradan attı sanki.
Ha önünde. Ferhat önünde balyada. Yapıştır spreyi.
Denedi bana. Bayağı denedi.
Hadi bakayım Arabik teyyare.
Düştü.
Bekle, onun abisi gelecek. Bekle, abisi gelecek onun. Koşacak ona.
Da.
Bir bomba kanki. Memocan.
Saman balyasının önünde kır... Musti.
Sağda. Sağda.
Sağda sağda. Sağ yapma Musti, sağ yapma.
Win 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 win.
Bak önündekiler hemen.
Bu win'di be.
Nerede ya lan?
Önünde.
Helal helal.
Vurdum ama geç kaldık.
Bitirdim, o değil.
Yo, onların adamından biriydi.
Onların adamı değil lan o.
Emin misin abi? Bilerek sıkmıyordu çünkü adamına giderken.
İkinci kata çıkıyor Mehmet. O buzlu ev olduğu yerde.
İki adam da orada.
Hoppa, sağdan bir yerden ateş etti.
Lazım ya.
Karşıya geçmek sıkıntı değil.
Sen kime sıkıyorsun lan? Teneke.
Güzel bir kan çıktı oradan.
Bir daha çıktı mı?
Bir daha çıktı, bir, bir de üçüncü de bayıldı. Oo.
Evde, az önceki evlerde. İki kişi var.
Yıldız ne yapıyor arabayla? Baba hareketlere bak. Baba baba baba. Ben oraya oynayacağım ya.
Ben geçtim karşıya.
Beni bekliyor.
Adam kalmadı oyunda, daha iki tane leş var. Bu ne ya?
Ben de beş var. Ah fullledim.
Soldan araba geliyor bak.
İşte geliyor. Kanka buradayım. Abi önünü kesseydim. Niye gitmiyor lan o?
Ne yapmışlar arabada, gördünüz mü?
<laughs>
Başkan dur burada çünkü benzin ortada kalacağız.
Gel ya Mehmet abi.
Aa bak araç çıkıyor oradan. Berat şurayı al.
Başkan biraz daha arkalayalım.
He?
Biraz daha yürü yürü.
Yürüyeceğim zaten biraz daha da.
Abi şu tepedeler.
Tamam gideceğiz oraya sen.
Açamadım buzu ya arkadaş. Bu niye buz açmıyor ya?
Başkan sen de çok açıktan gittin.
Güzel.
Bitti herhalde orası. Bekle girme.
Yedi bayağı. Sol tarafta. Tamam.
Hoppa.
Bekle siz. Bir kişi daha var.
Nerede lan bir düşman görüldü atın. Ay bineler.
Abi şununla biraz A V M oynayalım.
Nerede? Info atın.
Tepede tepede. İnfo attı ya demin şeyin tepesinde.
Görmedim ha.
Gel kanka A V M gel A V M. Ben kolsuzum.
Hadi Musti vur artık. <laughs>
Bekliyorum, duracak eline sonunda duracak o.